Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber motor yıkıyoruz. Gördüğünüz gibi.
Detaylı.
Detaylı bir motor yıkaması. Hadi bay.
Şunları hemen şuraya atıyor.
At. Altta görüyorsunuz nasıl güzel gidiyor. Eğlenceli.
Onlara bir de alması var.
Alacağım Ahmet doğru.
Şimdi köpükleyecek. Sonra da kurulayacak.
Fairy'yi aldım.
<laughs> Reklam mı yapıyorsun? <laughs> Şunu bir suya tutsaydın ya.
Evet.
Sıkma lan sıkma.
Maymun.
Ha, sıkma sıkma.
Evet. Bunu sıkmak durumundayım.
Sık. Oraya sıkma oğlum.
Motora doğru sıkıyor.
Motora da sıkma lan.
Nereye sıkayım o zaman?
Lan yere sık.
Götüme mi sıkayım?
Şuraya sıkma diyorum.
Evet.
Koyunlar su mu içiyor ya.
Salih o kadar dine geldi ki. Benden dinle adam ya. Başlıyor.
Başla.
Oh. Köpüklü süt isteyenlere burada benden köpük var. Hayır ile de.
Çok fazla elektrik giden yerlere şey yapma.
Tamam.
Ama motor bozulmaz.
Okey. Çamurlar var oraya. Benze mi gireceğim, ben bununla gireyim.
Ona girme bir. İlk önce bir kaportayı silek.
Tamam, sen silmeye başla, yavaştan vurun. Sıcak. Evet arkadaşlar, ben köpüklerim sadece 2 dakika bir daha köpüklüyor. Ondan sonra halledeceğiz. Hadi bay. Bu videoda bir 10 like gelir. Bekle ben şöyle. 1x'ten başladım. He?
Yo, işte başladım.
6'ya çektim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Daha köpük buralar köpüklü yok. Ona lan yangın var.
He?
Sol tarafta yangın var. Biz <laughs> imanlı Salih bunda da imanlı kullanarak güzel ediyor.
Koltuğun altına atsana.
Ver anahtarı bakayım. Orada mıydı lan? Görüyor musun? Anahtarı da bu.
Bir de şey yap.
Ne yapayım?
Köpükleyeceğim kapak fotoğrafı al da.
Alayım. Çekil oradan.
Yeter bir tane.
İki tane aldım iyidir.
Siliyorum artık.
Sil baba. Salih baba artık silmeye başladı.
Sonra biraz daha detaylı geçeceğim, şu kaportayı bir sileyim.
Aynen. Kapatayım mı şunu?
Ma kapatma.
Hadi bay. Bu kadar sildik. İz yok, görüyorsunuz. Ben göremiyorum.
Bayağıdır da video gelmiyordu.
Bir hafta oldu gibi. Son attığımız videoya çok destek gelmedi lan.
Ne?
Son attığımız videoya destek gelmedi.
Şeye düşmedi ki çünkü.
Neye? Keşfete mi?
Keşfete değil de. O YouTube'un çıkan yerlerine düşmedi ki çünkü. Onlar bizim takipçilerimiz izledi onlar.
He.
Bak diğerlerini Vsx yazınca hemen çıkıyor, bak 8000 oldu.
9000'e gidiyor.
Adamlar izlemese bile, çıkıp girse bile zaten izlendi sayılıyor.
İzliyorlar oğlum, izlenmedim mi direkt geçti yazıyor. Ben bir sıçıyorum lan.
Hı?
Arkadaşlar ben 2 dakika banyo yaparken Salih halletti işini. 2 dakika sürmez Salih'in işi. Bunların vurmasını bekleyecek 2 dakika. Salih bandı bandı kart yapıyor valla. Lan aşağı ha. Fairy ile yıkanan adına bakın. Ben Fairy ile yıkanıyorum. Ve Pınar'da yıkanıyorum. Çok güzel bir duygu. Şaka yaptım.
Onlar da inandı zaten şaka yaptım lan.
İnandıysa. Neyse, çamurlu yerlerini silmeyeceğim mi?
Ben ne güzel yıkandım bir. Su ılık. Sevmedim bu suyu. Buradan da akıyor maşallah. Bundan sonra gezme videosu da olacak, haberiniz olsun ona göre. O yüzden 10 like at. Abone de olun.
Evet, sana kutsal görev verdim, gaza bak.
Basıyorum abi.
3 al.
Tekerine bakın siz. Gördüğünüz gibi şimdi vuruyor bakın. 32. Şarj az oldu ha. Çünkü Salih takmamış. Baraj videosunu çok sevdiniz. Uzun videolar da istiyorsunuz ama uzun yol kalmadı. Bitirdik uzun yolları vallahi.
Keşke ön teker de öyle olsa.
He la.
Oğlum nereye çekiyor, orayı çekiyor.
Seni çekiyordum ne güzel eline. Ay belanı senin Salih, beni mi duruluyorsun, ne yapıyorsun? Ben durulandım daha yeni. Oğlum buraya gidiyorum hala geliyor. Bu beni bırakmıyor. Çekim mi var önde, ne var? Arkadaşlar ben uzaktan bakayım da Salih bak. Hadi herif yaptıkça. Aa yine geldi. Ne bak kolum hep ıslattı. Salih de zortladı.
Bırak yeter. Bas ya da sen kurusun.
Gaza basınca vuruyor mu?
Oğlum su kalmasın iyice.
Frenden de ses gelmesin o yüzden.
Ön teker at.
Ön tekerden dönebilse çok güzel olacakmış. Bak Salih buldum. Bu tarafa arka teker ya. Şu tarafa ön teker yapacak. Biz icat edeceğiz. Yıkarken oraya basacaklar bir de. Ayaklık zaten arkaya doğru da gidiyor. Kaldırdım mı gidiyor.
Bir tek senin aklına geldi o zaman.
He oğlum kimin aklına gelecek? İşsiz insanlar. Bizim icadımızı almayan da ne bileyim yani.
Maldır.
Evet. Biz yaptım mı güzel yapar. Ömer Kumaş hayratına demiş. Ömer kumaş yapıyormuş, o yüzden hayratına diyorlar oraya.
Yeter mi?
Kurudu zaten, tamam.
Salih, çöplü ne tarafta lan?
Çöplü taraf. Ne ki?
Sordum lan.
Çöplüğe mi gidiyor?
Ya, Allah. Aha, yol yapmışlar lan.
Ne yok?
Aha, asfalt döşemişler, görmüyor musun? Kenarlara. Bak siyah siyah.
Oğlum onlar ağacın gölgesi salak.
Vay yolunu yordamını. Ben bu ağacı sokacağım şimdi.
Haydi gidelim.
Hadi.
Yetmez.
Yeter. Arkadaşlar kurudu şeylerde. Salih şunları da koysun. Videoyu da sonlandıralım. Uzun video mu istiyorsunuz, kısa mı istiyorsunuz, onu da bir yorumlara yazın. <coughs> Kız videosu istiyor musunuz yazdı Salih short atarak. Herkes istiyor demiş. Hadi. Hadi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hoşçakalın. Bay bay.